Kızın yerini söyle yoksa yemin ederim bu ucubeden kızartma yaparım.
Sıkıysa yap. Ben de senin adamını vururum. Hadi.
Stark, we need a plan of attack.
I have a plan. Attack.
Evet ama sen olayı anlamadın. Ortada taht yok. Bu noktada sen ne yaparsan yap üstün gelemezsin. Şimdi belki ordun gelir ve belki bizden güçlülerdir ama sorumluluk senin. Çünkü dünyayı koruyamasak bile intikamını alırız.
Günümüz teknolojisi beni kısıtlıyor. Ama sen bulacaksın o anahtarı. Ve bulduğunda da dünyayı değiştireceksin. Yaptığım ve yapabileceğim en büyük icat sensin oğlum.
Seni ararız.
Sende numaram var mı?
Hayır, seni ararız dedim. Yani biri seni arayacak.
Ha.
Tamam mı?
Ekibinden biri.
Güzel. Dur. Bu sarılma değil, sadece kapıyı açıyorum.
Aa.
Henüz o kadar değil.
Güneşi al benden, geceyi al olur. Hayalim düşlerime dolunca. Geçmişim ol benim, gelecek aşk olur.
Minnettar bir evren.
Kan içinde doğan.
Bilmeyecekler. Çünkü hayatta olmayacaksınız.
Güç kapasitesi %400'e çıkartıldı.
Hadi canım. Zırh çalışıyor. Güvendeyiz. Amerika güvende. İcadımı mı istiyorsunuz? Alamazsınız. Ama size büyük bir iyilik yaptım. Dünyada kusursuz barışı sağladım size.
I never said you were a superhero.
Didn't? Mm-mm. Well, good, because that would be outlandish and fantastic. I'm just not the hero type, clearly, with this laundry list of character defects, all the mistakes I made, largely public. Truth is, I am Iron Man. Is it better to be feared or respected? And I say, is it too much to ask for both?
You've been called the Da Vinci of our time. What do you say to that?
Absolutely ridiculous.
And what do you say to your other nickname, the Merchant of Death?
That's not bad. I am Iron Man.
Like soul food. Parked up outside in the old school. The new me.